Yıl 1922, Ağustos'un 29'u. Mustafa Kemal Atatürk, Afyon Belediye binasında İsmet ve Fevzi Paşa ile birlikte Büyük Taarruz'un vaziyetini gözden geçirmek için buluştu ve o gün bir ulusun zaferini taçlandıracak şu cümleyi kurdu. Üçümüz vaziyeti bir daha gözden geçirdik ve kesinlikle anladık ki Türk'ün hakiki kurtuluş güneşi 30 Ağustos sabahı bütün parlaklığıyla doğacaktır. Tam da ertesi gün bu ülkenin kaderi yeniden yazıldı ve bu zafer bir milletin istikbali için atılan en önemli adımlardan biri oldu. Cumhuriyet'in 100. yılında bize zafer kazanmayı öğreten Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimize sonsuz saygılarımızla. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.